Hoş geldin. Başlığı oldukça iddialı bir kaynak var.
Evet, başlık gerçekten dikkat çekici.
Güçlü bir kadın olmanın 7 sırrı Carl Jung. Şimdi bu tür başlıklar genelde hani ilgi çeker ama bizim görevimiz burada biraz daha derine inmek.
Kesinlikle.
Yani sadece bu 7 sırrı listelemeyeceğiz. Asıl sorumuz şu, bu tavsiyeler gerçekten Carl Jung'un o derin psikolojik mirasıyla örtüşüyor mu?
Yoksa üzerine biraz ciddiyet katmak için ünlü bir psikoloğun adı eklenmiş modern kişisel gelişim tavsiyeleri mi?
Aynen öyle. Hadi bu iddiayı biraz deşelim bakalım.
Bence bu harika bir başlangıç noktası. Çünkü Jung'un fikirleri, özellikle de gölge ve bireyleşme gibi kavramları, çoğu zaman popüler psikolojide biraz basitleştirilerek kullanılıyor.
Evet.
Videonun temel önermesi aslında Jung'a uygun, onu söylemek lazım, gerçek güç sert olmak değil diyor.
Hmm.
Tam tersine zayıflık olarak gördüğümüz o gölge yanlarımız da dahil, tüm parçalarımızı kucaklayıp bütünleştirmekten gelir diyor. Bu çok güçlü bir fikir.
Evet, bu doğru.
Ama asıl mesele videoda sunulan 7 adım bu derin felsefeyi ne kadar yansıtıyor? İstersen ilk adımla başlayalım ve bu mercekle bir bakalım.
Harika. İlk sır, kendine yeter ol. Video çok net bir yerden başlıyor. Değerini diyor, başkalarının onayına bağlama.
En temel konu.
Bunu yapsam ne derler? Bu kıyafeti giysem beğenirler mi? Gibi soruların aslında gücümüzü nasıl başkalarına teslim ettiğimizi anlatıyor. Bu sürekli onay arayışı.
Başkalarının eline bir kumanda vermek gibi.
Aynen. Videonun deyimiyle bu. Onlar evet derse mutlu oluyorsun, hayır derse yıkılıyorsun.
Bu, Jung'un bireyleşme dediği o meşhur kavramın en popüler yorumu aslında.
Tam da onu soracaktım.
Bireyleşme sadece bağımsız olmak değil. Toplumun, ailenin, kültürün sana yüklediği o beklentilerden sıyrılıp kendi otantik benliğini, yani kendin olmayı keşfetme süreci.
Bir süreç yani bu.
Kesinlikle. Hayat boyu süren oldukça da zorlu bir yolculuk. Bir düğmeye basıp açabileceğin bir özellik değil yani. Videonun bu konuyu başlangıç noktası alması o yüzden çok anlamlı. Çünkü diğer tüm adımların temelini bu oluşturuyor.
Peki burada bir şeyi merak ediyorum. Videodaki bu kendine yeterlilik vurgusu, modern dünyadaki o yalnız savaşçı mitini biraz fazla mı yüceltiyor sence?
Güzel bir nokta.
Sonuçta sosyal varlıklarız, hani başkalarından gelen geri bildirimlerin, onayın hiç mi yeri yok? Sağlıklı bir bağ ile zehirli bir bağımlılık arasındaki o ince çizgiyi nasıl ayırt edeceğiz?
Çok önemli bir soru. Jung da izolasyonu savunmazdı zaten. Mesele kendini dünyadan soyutlamak değil.
Nedir peki?
Kendi öz değerinin merkezine koymamak, Aradaki fark şu: sağlıklı bir insan geri bildirimi bir veri olarak alır, analiz eder, işine yarayanı kullanır.
Bir veri olarak.
Ama bağımlı bir zihin ise geri bildirimi bir karar olarak alır. Kendi değerini o karara göre belirler. Yani eleştiri geldiğinde ben değersizim demek yerine, bu geri bildirimde benim için bir öğrenme fırsatı var mı diye sorabilmektir bireyleşme.
Evet.
O yüzden kendine yeter olmak, insanlara kapıyı kapatmak değil, kendi içindeki kapıyı daha sağlam inşa etmek demek.
Anladım. Yani dışarıdan gelen sesleri duyacaksın ama kumandanın kendi elinde olduğunu bileceksin. Peki bu içsel gücü inşa ettikten sonra video ikinci adıma geçiyor. Olumsuzluk sarmalından çık.
Bu da dış dünya ile ilgili.
Evet, özellikle de etrafımızdaki insanlarla. Videodaki o negatif insan tanımı o kadar tanıdık ki onlar için her fırsat bir risktir, her başarı şanstır.
Aa, evet. Bir fikirle gittiğinizde size neden olmayacağına dair 20 tane sebep sayarlar hemen.
Tam olarak bu. Ve videonun tavsiyesi çok stratejik bence. Onları değiştirmeye çalışma, onlarla çamurda güreşme diyor.
Çok doğru. Çünkü kaynakta da söylendiği gibi çamurda güreşirsen temiz kalamazsın. Bu kendini korumakla ilgili bir enerji yönetimi stratejisi.
Enerji yönetimi.
Evet. Negatif bir insanın zihinsel çerçevesi hep sorun odaklıdır. Senin enerjini de o çerçeveye çekmeye çalışır. Mesafe koymak veya sınırlar çizmek onlara karşı bir kabalık değil.
Kendine gösterdiğin bir saygı.
Aynen öyle. Kendi zihinsel alanını ve hedeflerine yönelik enerjini korumak için kendine gösterdiğin bir saygı.
Peki bu sınır çizmek pratikte nasıl işliyor? Hani video bunu söylüyor ama gerçek hayatta uygulaması çok zor. Özellikle bu negatif kişi iş yerindeki yöneticinse ya da ailenden çok yakın biri ise.
Evet, o zaman ne olacak?
Mesafe koymak pek mümkün olmuyor. Bu durumda ne yapacağız? Tavsiye biraz yüzeysel kalmıyor mu burada?
Kesinlikle bu en zorlayıcı kısmı. Sınır çizmek illaki o kişiyi hayatından tamamen çıkarmak demek değil. Bazen bu sadece konuşulan konuları sınırlamaktır.
Ne gibi mesela?
Örneğin hayallerini ve hedeflerini sürekli eleştiren bir akrabanla bu konuları hiç konuşmamayı tercih edebilirsin. Ya da sürekli şikayet eden bir iş arkadaşınla geçirdiğin zamanı sınırlayabilir, sohbeti kısa tutabilirsin.
Anladım.
Sınır bazen fiziksel bir duvar değil, bu konu hakkında konuşmak istemiyorum diyebilen zihinsel bir filtredir. Bu başta rahatsız edici gelebilir evet ama uzun vadede kendi enerjini korumanın tek yolu bu.
Enerjiyi korumak demişken, üçüncü sırda enerjimizi tüketen başka bir alana odaklanıyor. Geçmiş başarısızlıklardan ders al.
Ah, o keşkeler.
Aynen. Video bizi geçmişe hapseden o keşke zihniyetinden bahsediyor.
Keşke o iş teklifini kabul etseydim, keşke o ilişkiye hiç başlamasaydım. Bu düşünceler şimdiki anımızı çalıyor resmen.
Evet.
Videonun önerisi başarısızlığı bir kimlik olarak değil, bir geri bildirim olarak yeniden çerçevelemek.
İşte burası Jung'un gölge entegrasyonu kavramıyla en çok kesiştiği ama aynı zamanda en çok basitleştirildiği yer.
Açar mısın biraz?
Şöyle ki, videonun başarısızlıktan ders al yaklaşımı faydalı bir başlangıç. Ama Jung'un gölge kavramı bundan çok daha derin ve rahatsız edicidir.
Rahatsız edici.
Evet, gölge sadece yaptığımız hatalar veya başarısızlıklar değildir. Aynı zamanda toplum tarafından kabul görmeyeceği için bastırdığımız, kendimize bile itiraf etmekten korktuğumuz tüm özelliklerimizdir. Kıskançlığımız, öfkemiz, hırsımız, tembelliğimiz.
Anladım. Yani Değişim ve Dönüşüm kanalının sunduğu versiyon konunun daha sindirilebilir, daha kişisel gelişim odaklı bir yorumu mu? Gölgenin o karanlık tarafını biraz törpülüyor gibi.
Aynen öyle. Gölgeyle yüzleşmek, ah bu hatadan şu dersi çıkardım demekten çok daha radikal bir eylemdir.
Nedir o zaman?
Evet, içimde korkunç bir kıskançlık potansiyeli var ve bu da benim bir parçam diyebilmektir. Jung'a göre bu karanlık tarafla yüzleşip onu bilinçli bir şekilde hayatımıza entegre etmezsek, o bizi arkadan bilinç dışı bir şekilde yönetir.
Vay canına!
Başarısızlıklar, gölgemizin su yüzüne çıktığı anlardır. Onları sadece ders alınacak olaylar olarak görmek yerine, kendimizin reddettiğimiz bir parçasını tanımak için bir fırsat olarak görmek çok daha dönüştürücü bir yaklaşım. Video, bu derin konuya bir giriş kapısı aralıyor diyelim.
Bu çok daha güçlü bir perspektif gerçekten. Ve tüm bu zihinsel çalışma için sağlam bir temele ihtiyacımız var. Bu da bizi dördüncü ve belki de en somut sırra getiriyor. Sağlığına yatırım yap.
Olmazsa olmaz.
Video, sağlığı en büyük sermayen olarak tanımlıyor ve modern iş hayatının telaşı içinde bu sermayeyi nasıl hoyratça harcadığımızı gösteren örnekler veriyor.
O örnekler çok tanıdık, evet.
Kahvaltıyı atlayıp toplantıya koşmak, öğle yemeğini bilgisayar başında fast food ile geçiştirmek, geceleri 4-5 saat uykuyla dayanıklıyım diye övünmek.
Bu sırrın güzelliği, soyut psikolojik kavramları fiziksel gerçekliğe bağlaması. Jung'un da vurguladığı gibi beden ve zihin birbirinden ayrılamaz bir bütündür.
Evet.
Videonun bu konuyu ele alışı çok etkili çünkü sağlığı bir estetik meselesi ya da bir angarya olarak değil, doğrudan bir performans aracı olarak konumlandırıyor.
Performans aracı.
Tabii, kaynakta sorulan şu soru kilit bence.
En önemli toplantına yorgun ve bitkin gittiğinde vereceğin kararlar nasıl etkileniyor? Bu sağlığı lüks kategorisinden çıkarıp zihinsel ve profesyonel başarının stratejik bir zorunluluğu haline getiriyor.
Doğru.
Yani konsantrasyon için kaliteli uyku, stres yönetimi için egzersiz, berrak düşünebilmek için doğru beslenme, bunlar olmadan diğer adımları atmak için gereken enerjiyi bulamazsın ki.
Çok doğru. Videodaki sprintte değil, maratonda koşuyorsun benzetmesi de tam oturuyor. Uzun vadeli güç, sürdürülebilir enerji gerektirir.
Kesinlikle.
Ve bu enerji sadece geçmişe takılarak değil, geleceğe dair kaygılarla da tükeniyor. Beşinci sırda tam buraya odaklanıyor. Dikkat dağınıklığını yok et.
Günümüzün en büyük sorunu belki de.
Kaynak, geçmiş pişmanlığı ve gelecek kaygısını gücümüzü emen iki büyük delik olarak tanımlıyor, çözüm olarak da derin odaklanma, yani anda kalma becerisini sunuyor.
Bu, günümüz dünyasında gerçekten en zorlayıcı olan sır. Çünkü dikkatimiz resmen bir para birimi haline geldi. Ve her uygulama, her bildirim o para birimini bizden çalmak için tasarlanmış.
Evet, maalesef.
Videonun vurguladığı ilginç nokta, bunun düşünmeyi durdurmak olmadığı, dikkati bilinçli bir şekilde yönetmek olduğu. Düşünceler gelir ve gider ama sen onların efendisin, kölesi değil diyor.
Bu aslında meditasyonun tanımı gibi.
Tam olarak öyle. Tek bir işe, tek bir sohbete, tek bir ana tüm varlığınla odaklanabilme yeteneği bugün gerçekten bir süper güç. Çünkü gerçek yaratıcılık, problem çözme ve derin bağ kurma sadece o odaklanmış anlarda mümkün oluyor.
Bu dikkat dağınıklığını yönetme ve odaklanma becerisi de bizi doğal olarak 6. sırra taşıyor. Önceliklerini koru.
Tabii. Neye odaklanacağını bilmen lazım önce.
Aynen. Neye odaklanacağını seçebilmek için önce neyin önemli olduğunu bilmen gerekiyor. Video burada hayır demenin stratejik önemini vurguluyor.
O sihirli kelime.
Her şeye evet demenin aslında en önemli hedeflerine söylenmiş dev bir hayır olduğunu söylüyor. Proje yöneticisi Ayşe'nin hikayesi de bunu çok güzel özetliyor. Herkesin işine koşan ama kendi projesini bir türlü ilerletemeyen Ayşe.
Tam olarak. Hayır demek, bencillik değil, bir öz yönetim biçimidir. Enerjin ve zamanın en değerli ve en sınırlı kaynakların.
Evet.
Bunları nereye yatırdığın, hayatının kalitesini ve başarı düzeyini doğrudan belirliyor. Ayşe'nin hikayesinde de hayır demeyi öğrendiğinde sadece kendi işinde daha verimli olmuyor.
Ekibi için daha iyi bir lidere dönüşüyor.
Kesinlikle. Çünkü artık enerjisini en çok etki yaratacağı yere odaklıyor. Bu ikinci sıradaki sınır çizme konusunun bir uzantısı aslında. Orada negatif insanlara sınır çiziyorduk, buradaysa düşük öncelikli isteklere ve görevlere sınır çiziyoruz.
Ve tüm bu parçalar birleştiğinde bizi son ve belki de en kilit sırra ulaştırıyor, kendi başarı standardını oluştur.
Yolculuğun zirvesi
Video diyor ki, eğer sen kendi başarı tanımını yapmazsan, dünya sana kendi tanımını dayatır. Daha büyük bir ünvan, daha yüksek bir maaş, daha lüks bir araba.
ve sen farkında bile olmadan,
Evet, sana ait olmayan bir hedefin peşinde koşarken bulursun kendini.
işte bu, en başta konuştuğumuz bireyleşme kavramının tam olarak zirvesi. Tüm yolculuğun varış noktası bu. Kendi değerini dış onaydan ayırmakla sır birle başlayan süreç,
Kendi hayatının anlamını tanımlamakla sır 7 ile tamamlanıyor.
aynen öyle. Kaynaktaki Elif'in hikayesi bunu çok güzel anlatıyor. Yüksek maaşlı kurumsal işini bırakıp daha az parayla ama çok daha fazla anlam bulduğu bir sosyal girişim kuruyor.
Toplumun gözünde bu bir başarısızlık gibi görünebilir ama
Ama Elif'in kendi standartlarına göre bu, hayatının en büyük başarısı. İşte bu, gücün nihai tanımıdır. Kendi hayatının kurallarını kendin koyabilme cesareti.
o zaman toparlayacak olursak bu 7 sır aslında birbirinden bağımsız maddelerden oluşan bir listeden çok birbiri üzerine inşa edilen bir yapı gibi.
Kesinlikle. Bir döngü gibi düşünebilirsin hatta. Kendi başarı tanımını yaptığında neye hayır diyeceğini bilir ve önceliklerini korursun. 6.
Bu da odaklanmanı sağlar.
Evet, önceliklerin net olduğunda dikkatini dağıtan şeyleri elemeyi öğrenirsin. 5. Bu zihinsel berraklığı korumak için fiziksel sağlığına yatırım yapman gerektiğini anlarsın.
Ve bu enerjiyle geçmişin yükünden ve çevrenin olumsuzluğundan kurtulursun.
Ve tüm bunlar en temeldeki kendine yeterlilik hissinden beslenir ve onu güçlendirir. Altta yatan asıl mesaj, hayatını bilinçli ve kasıtlı bir şekilde yaşamak. Rastgele savrulmak yerine dümenin başına geçmek.
Dinlediğin için teşekkürler. Gitmeden önce Değişim ve Dönüşüm kanalının videosunda özetlenen bu 7 sırrı kısaca hatırlayalım. Birincisi, kendine yeter ol.
İkincisi, olumsuzluk sarmalından çık.
3. Geçmiş başarısızlıklardan ders al. 4. Sağlığına yatırım yap.
5. Dikkat dağınıklığını yok et.
6. Önceliklerini koru.
Ve son olarak 7. Kendi başarı standardını oluştur.
Başta sorduğun soruya dönersek, bu gerçekten Jung mu diye, evet ve hayır demek istiyorum.
Nasıl yani? Bu 7 adım, Jung'un o derin ve karmaşık felsefesinin modern hayata uyarlanmış oldukça pratik ve erişilebilir bir versiyonu. Okyanusun kendisi değil belki ama okyanusa açılan güvenli bir liman gibi.
Harika bir özet. O zaman seni üzerinde düşüneceğin bir soruyla baş başa bırakalım.
Video bu gücün zaten içinde olduğunu söylüyor. Bizim sohbetimizse o gücü açığa çıkarmanın gölgenle yüzleşmek, zor sınırlar çizmek ve kendi tanımını yaratmak gibi cesaret gerektiren adımlar içerdiğini gösterdi.
Evet.
Öyleyse soru sadece bu 7 anahtardan hangisini seçeceğin değil, asıl soru şu. Bu hafta o anahtarlardan birini eline alıp en çok korktuğun o kapıyı açmak için ilk adımı atmaya hazır mısın? O ilk kilit hangisi olurdu?